Merhaba, ben Laçin Tenel. Yeni bir kumaş fırsatı videosunda daha beraberiz. Bugün viskon kumaştan bir kimono dikeceğim. Viskon kumaşlar pamuklu olduğu için, doğal elyaf olduğu için yaz için çok uygun, terletmezler. Ama biraz kırışmaya meyilliler. Kimono için başka dökümlü kumaşlar da kullanabilirsiniz. Mesela krep, şifon, şifon krep gibi kumaşlar da kimono dikimi için oldukça uygun. Kimono eğer kısa bir model istiyorsanız yüz elli santim civarında bir e, metraj size yeterli olacaktır. Ama uzun modellerde iki metre, iki buçuk metre gibi bir e, boy size yeterli olur. Desenli viskon kumaşların içinden ben bugün kimono dikmek için bunu seçiyorum. Siz de kumaş fırsatında desenli viskon kumaşların birçok çeşidini bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Kumaşımı masaya yaydım. Bunun için ben kalıpsız bir çalışma yapacağım. Size olan evde herhangi bir tişörtü, bir bluzu kalıp olarak kullanabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı şimdi anlatıyorum. Kumaşımı yaydım. Üzerine de tişörtümü katlayıp kumaş katına gelecek şekilde yerleştirdim. Önce arka parçayı çıkaracağım. Arka parça için yaka oyuntusunu çiziyorum. Omuzu çizerek uzatıyorum. Bunu yakadan itibaren şöyle ölçersek otuz beş santim kadar almamız yeterli. Kol altını da biraz aşağı indireceğim. Şurada kolla birleştiği yeri görüyorsunuz. Buradan bir yedi santim kadar indirip bu indirdiğim kol altından da şöyle bir kimono kol yapacağım. Sonra bunun kavisini veriyorum. Bu dikişte daha rahatlık sağlayacak. Kimononun boyu için çeşitli boylar kullanabilirsiniz. Ben şu omuz başlangıcından doksan santim kadar alıyorum. Bu yaklaşık diz üstü gibi bir hizaya gelecek. Evet, arka parçam böylelikle oluşmuş oluyor. Dikiş payını bir buçuk santim kadar bırakıyorum.
Ön parçayı da bunu kılavuz olarak keseceğim şimdi. Kestiğim arka parçayı kumaşa iğneliyorum. Ön parça için omuz başlangıcını işaretleyip yaka açıklığını istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Ben burada yaklaşık yirmi santime bir işaret koyuyorum ve omuz başlangıcıyla işaretlediğim yirmi santim birleştiriyorum. V yaka olmuş olacak. Sonra kesiyorum. Kol kısmını arkayla aynı şekilde kullanıyorum. Böylece gövde parçalarını hazırladık. Kolu şuraya takacağım. Bunu da kumaş katından şu ölçüyü aldığım zaman zaten kol ölçüsü çıkmış olacak. Şuradan ölçeyim. yirmi sekiz gibi geliyor. Yani toplamda elli altı santimlik bir genişlik aldığım zaman kol ölçüsü çıkmış olacak. Kol için kumaşın boyunu değil enini kullanacağım. Çünkü şurada çok güzel bir deseni var. Bitiş olarak kullanacağım bunu. Şimdi elli altı santim eni demiştik. Şurada bir elli altı santim işaretliyorum. Boyu için de yirmi santim yeterli olacaktır. Şu desen bitişinden yirmi santim alıyorum. Kol parçası da böylece hazır oldu. Kimononun kenarlarını temizlemek için aynı kumaştan biye kullanacağım. Bunun için şöyle kırk beş derece açıyla kumaşı katladım. Ve bu katladığım yerden bir kesiyorum önce. Böylece verev biyeyi hazırlayacağım. Genişliğini dört santim alıyorum. Ve rebiyeyi de bu şekilde kestim, hazırladım. Parçalarım hazır. Bu arka parça, ön parça, kol ve kestiğim verebiyeler. Şimdi arka parça ile ön parçayı omuz kısmından birleştireceğim.
Öncelikle sonra kol altından şu dikişi yapacağım. Kolu takacağım ve son olarak da verebiye ile ön ve yaka parça, yaka kısmını temizleyeceğim. Omuz dikişlerini yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi kol parçalarını şöyle şu kısma bu şekilde ekleyeceğim. Kol parçamı da bu şekilde ekledim. Biyelerimi de ucuca şöyle upuzun bir şerit haline geldi biyeleri ekleyince. Bunun bir kenarını şöyle ütüyle bastırdım. Bu tarafından dikeceğim. Şöyle şu tarafına koyup buradan dikiş çekeceğim. Sonrasında katlayıp içeri doğru. Buradan dikişini çektiğim zaman temizlenmiş olacak. Şimdi sırada yan dikişler var. Bunun için kol ağızlarını üst üste getiriyorum. Buradan başlayıp kol altından geçip etek ucuna kadar dikeceğim bir seferde. Yan dikişlerini de bu şekilde yaptım. Kimononun gövdesi bitmiş oldu. Şimdi dikişlerin son şu kumaşlarını temizleyeceğiz. Bunun için verebiyeyi hazırladığımı göstermiştim. Yaka kenarına bunu geçireceğim. Kol ağzını katlayıp içeri dikeceğim. En sonunda etek ucunu yine iki kere katlayıp içeri dikeceğim. Viskon kumaştan kimonomu diktim. Siz de kumaş fırsatının bir sürü desenli viskon kumaşının arasından istediğiniz bir tanesini seçip kendinize böyle bir kimono dikebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.